Merhabalar, müthiş tariflerimde bugün sizlerle hamsi pilavı yapacağız. Bunun için bir buçuk kilo kadar hamsimi aldım ve kılçıklarını ayıkladım. Bir kase dereotu, bir kase maydanozum, bir kase taze soğanım, iki tane büyük soğanım ve iki buçuk bardak da pirincim var. Öncelikle büyük iki tane kuru soğanımı yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Daha sonra iç pilavını hazırlamak için uygun bir tavayı ocağa alıp altını yakıyorum. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Doğramış olduğum soğanlarımı da ekleyip kavurmaya başlıyorum. Soğanlarımı bir tatlı kaşığı tuzla beraber kavurmaya devam ediyorum. Pembeleşen soğanlarımın içerisine iki çay kaşığı karabiber ekleyip karıştırıp kavurma işlemine devam ediyorum. Daha sonra yıkamış olduğum iki buçuk bardak pirincimi ekleyip biraz soğanlarla kavrulmasını sağlıyorum. Soğanlarım ve pirincim kavruldu. İçerisine iki buçuk bardak su ekleyeceğim. Bu aşamada pilava ekler gibi suyumuzu koymuyoruz. Daha az ekliyoruz çünkü iç harcımız hamsilerle de tavada pişeceği için çok fazla lap olmasını istemiyoruz. Suyumuzu ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra pilavımızın kapağını kapatıyoruz ve demlenmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi pilavımız suyunu çekti. Diri diri. Bu şekilde olması yeterli oluyor. Zaten pişecek tekrar. Ve pilavımızı soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan iç harcımıza şimdi doğramış olduğumuz yeşilliklerimizi ekleyebiliriz. Bir kase taze soğanımızı, bir kase maydanozumuzu ve bir kase de dereotumuzu ekleyip iç harcımızı karıştırıp kenarıya alıyoruz. Şimdi daha önceden ayıklamış olduğumuz hamsilerimizin parlak yüzeylerini mısır ununa bulayacağız. Çünkü tavamız yeteri kadar kızmazsa hamsiler yapışacağı ve e, dönmeyeceği için bizi zorlayacaktır. Bu şekilde yaparsak e, dönme garantisini sağlamış oluyoruz. Balık tavamızı uygun bir ocağın üzerine alıyoruz. Sıvı yağımızı ekleyip altını açıp biraz kızmasını bekliyoruz. Parlak yüzeylerini mısır ununa bulamış olduğumuz balıklarımızı alıp parlak olan kısımları alta gelecek şekilde çiçek gibi diziyoruz. Aralarda boşluk bırakmıyoruz ve tavamızın tamamı kaplanana kadar dizme işlemine devam ediyoruz.
Tavamızın yüzeyini hamsiyle kapladıktan sonra kenarlarına da dik gelecek şekilde hamsi ile doldurmaya devam ediyoruz. Hamsilerimizi dizdik. İç harcımızı koyacağız şimdi. Öncelikle kenardan başlıyoruz koymaya. Çünkü kenardaki hamsilerin düşmesini istemiyoruz. Onları üzerine kapak olarak çevireceğiz. Bu aşamada ocağımızın altı çok kısık olmalı ve tavamızı döndürüyor olmamız gerekiyor ki eşit şekilde pişsin. İç harcımızı tamamen tavamıza yaydık. Kenarlarını da bu şekilde kapattıktan sonra parlak yüzeyleri bize bakacak şekilde hamsilerimizi çiçek gibi aralıksız dizmeye devam ediyoruz. Ee, bu kısmında mısır unu atmamıza gerek yok hamsilerimize. Gördüğünüz gibi hamsilerimizi güzelce dizdik. Şimdi kapakla beraber çevirme işlemine geçiyoruz. Bu şekilde hamsimizi çevirip yavaşça kaydırarak tavamıza geri bırakıyoruz ki üzeri de pişsin diye. Evet, hamsili pilavımız güzelce iki tarafı da pişti. Afiyetle yemek üzere hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Beni destekleyip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.